Merhaba, bugün Saros Körfezi'nin incisi Gökçetepe Tabiat Parkı'ndayız. Burası hem doğal güzellikleriyle hem de sakin atmosferiyle doğa severler için mükemmel bir kaçış noktası. Kamp alanları geniş ve yeşillikler içinde denizin hemen kıyısında yer alıyor. Burada doğayla iç içe vakit geçirmek, denizin ve temiz havanın tadını çıkarmak gerçekten eşsiz bir deneyim. İster kamp yapın, ister yürüyüşe çıkın, ister tertemiz denizin tadını çıkarın. Gökçetepe'nin sunduğu huzur dolu ortam size şehrin yorucu temposundan kaçıp huzurlu vakit geçirebilmeniz için mükemmel bir fırsat sunuyor. Tabii ben buraya kamp yapmak için gelmedim. Tutkunu olduğum sualtı dünyasını keşfetmek için geldim. Haydi bu yukarıdan bakınca bile hayran olduğumuz denizin bir de içine girelim ve su altında bizi neler bekliyor bakalım. Az önce denizin üzerinden baktığımız karartı olarak gördüğümüz şeyler aslında Posidonia deniz çayırlarıdır. Boyları kırk santimden yüz yirmi santime kadar uzayabilir. Klorofil içerdiğinden renkleri yeşil ve tonlarındadır. Yaprakları da şerit biçimindedir ve yaşayabildiği sıcaklıklar ise on bir ile yirmi dokuz derece arasındadır. Kökleriyle zemine tutunurlar ve erozyonu önlerler. Kabuklu hayvanlar, yumuşakçalar ve yosun hayvancıkları gibi canlılara ev sahipliği yaparlar ve üreme alanı oluştururlar. En önemli özellikleri ise diğer tüm bitkilerden daha fazla oksijen üretirler ve deniz suyundaki oksijenin artmasını sağlarlar. Hatta karada bulunan oksijen seviyesine bile önemli ölçüde katkı sağlarlar. Kıyıdan denize baktığımda beni su altında nelerin beklediğini bilmiyordum. Fakat dalışımın başından bu yana sadece deniz çayırları gördüm. Ne bir balık ne de bir kabuklu görmedim. Ümidimi kesip tam dönecekken birden karşıma bu müthiş görüntü geldi. Yüzlerce papaz balığından oluşan bu sürüler eşsiz güzellikleriyle etrafımı sardılar ve beni su altında tıpkı evlerine gelen bir misafir gibi ağırladılar. Tam anlamıyla büyüleyici bir manzaraydı. Ben de bu manzara karşısında büyülenmiştim ve kendimi bu güzelliğin içerisine bıraktım.
Gökçetepe dalış noktası hakkında birkaç şey söyleyebilirim. Görüş çok güzel, canlılık ise bence doğru mevsimde harika olacaktır. Çok fazla derinleşmeyen bir dalış noktası. Biz kıyıdan neredeyse yedi yüz metre açığa gittik ama derinlik hala on yedi metreler civarındaydı. Navigasyon ve yüzerlilik çalışmak için çok ideal bir bölge. Bir sonraki dalışta görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.